Teslim edeceğiz.
Yani sen sigortanı yatırırken yatırmış oluyorsun.
Bir daha ifade edeyim.
Artık stopaj çıkıyor ya.
İşi ehline teslim edeceğiz.
Artık bitti kalktı zaten. AGİ'si, vergi olayı kalktı bu sene artık.
Vatandaştan kim para isterse, kim rüşvet alırsa,
Tek
Zam gelmiyor ya.
kim yolsuzluk yaparsa onunla yollarımızı ayıracağız.
sadece sigorta primi ödüyoruz. Artık stopaj ödemiyoruz biz şeylere.
Biz saraya sadık olanlar değil, milletine, vatanına, bayrağına sadık olanlarla çalışacağız.
Sadece Asgari ücrete sigortası şeyleri, sigorta maaşı şeyi.
Ödemesi 1626 TL.
Evet. Senin var mı sigorta var mı senin? Ben part time ya bende. Ha, hiç yok mu?
Türkiye'de herkes bir dert küpü.
Adam diyor ya bu banka borçlu, ya tefeciye borçlu, hepsinin bir kusuru var.
Tamam. Anayasal bir kurum var. Rahmetli Ecevit kurmuştu.
O yüzden ben sigorta istemiyorum diyor.
Ekonomik Sosyal Konseyi çağıracağız.
Yok sigorta
İşçisini,
Onlara ona göre bir opsiyon
bir maaşlı
memurunu,
yapıyorsun.
emekliler.
emeklisini, sanayicisini, çiftçisini, herkesi çağıracağız.
Acize girer.
Lan borçlu olmayan yok abi, herkes bence borçlu.
Anlatın kardeşim derdinizi. Anlatacaklar.
Tabii tabii tabii.
Banka borcu var.
Soracağız bakanlara, nasıl çözeceğiz bunu?
Senin turizm şeyi var mı?
Ben turizm yapıyorum abi.
Planlama uzmanları nasıl çözeceğiz?
Hem servis araçlarım var, hem turizm araçlarım var, hem otobüsüm var.
Ekonomik Sosyal Konseyi işlevli hale getireceğiz.
Ha, Kapadokya'ya falan filan. Hani Bursa'ya
Aynen öyle, evet.
Orası sorunların nasıl çözüleceğini anlatacak.
götürüyorsun falan.
Ve sorunların nasıl çözüldüğünü yine onlarla konuşacağız.
Arabaları 2 senede bir mi değiştiriyorsun, 5 senede bir mi?
Sorunu yaşayanla konuşacağız. Bizim felsefemizde
Değiştiriyorsun.
Abi yani şu an şoförlere şey
masa başında sorun çözülmez. Masa başında ahkam kesilmez.
gittikçe siliyorum.
Sorunu kim yaşıyorsa çağıracağız.
Ya. Artık diyorsun hani enerjisi böyle yenilemeye dayanıklı değil yani.
Gel kardeşim. Sanayici mi gel. Tüccar mı gel.
Abi bu adamla arabayı bıraktığım zaman
Taksi şoförü mü gel kardeşim. Tır şoförü mü gel kardeşim. Nedir derdini anlat.
2017'de bir araba aldım abi. Lan kız oğlan kız, lan kızın bozulmamış.
Yetkililer de orada olacak. Nasıl çözeceğiz?
Bir tane kıza yer verdim arabayı.
Oturup istişare edeceğiz.
Yere şehre kendine göre.
Çözeceğiz. Akılla, mantıkla, bilgiyle, birikimle yolumuza devam edeceğiz.
Ben sadece arabanın içinde kullanmak isteyenle yaptım. Lastiğini değiştirdim, arabayı bir sene görmedim.
Böylece ne olacak?
Bir sene sonra
Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin
Arabayı bir gördüm.
iki tane araba gitti.
kimsesi olacak. Bu topraklarda hiç kimse ben kimsesiz kaldım demeyecek.
Benim araba adam arabayı abi benzinlikte yıkıyor.
Bunu sağlayacağız.
Benzinlikte yıkıyor, çalışıyor, değişiyor. Yani silmediğin zaman boyayı abi tortu bırakıyor.
Bütçe disiplini,
Zamanla paslanıyor.
Yüklü gibi böyle.
kamuda mali disiplini sağlayacağız.
Araba baktım paslanmış abi.
Vay.
Adam bir çalışa baksın, adam hiç yok.
Kimin eli kimin cebinde belli değil şu anda.
Ama adam arabayı silmiyor.
Kim ne yapıyor belli değil.
Abi
Bütçe paraları nerelere harcanıyor belli değil.
Ne yaptın yani? Bir şey olmaz.
Kamu özel işbirliği yapıyorlar.
Parça kanka ne yapsın adam?
Ya bu paralar kaç lira ödeniyor?
Görünce zaten şok oluyor herhalde.
Bütçede görünmüyor.
İçinde sigara içmiş abi, tavan leş gibi sapsarı. Arabanın arka tarafında sakızlar yapışmış, yerler leş gibi.
Faizler ne kadar bunları göstermiyor. Çünkü gizleyerek yolsuzluklarını da gizleyeceklerini sanıyorlar.
Dedim abi bunlara eski araba lazım. Eski araba en azından üzülmüyorsun abi. Ama yeni aldığın arabayı
Dolayısıyla varlık fonunu kaldıracağız.
Bir şeyde bokuyor sanki yani.
Oraya aldıkları bütün şirketlerin tamamı zararda.
devam istediğin araba yeni araba. Servisi çok önemli değil işte ya.
Soygun düzenine son vereceğiz.
Verdiğin arabayı unutuyorsun abi. 2 sene, 3 sene sonra araba devam.
Mali disiplini sağlayacağız. Devletin bir bütçesi olacak. Bütçesi şeffaf olacak.
Aynı şekilde abi şoför işte. Adamın adamın abi geliri veriyor.
Bütçesi herkes bilecek. Geliri nedir, gideri nedir, paralar nerelere ne kadar harcandı, bunların tamamı gerçekleşecek.
Bak şeyler ortak geliyor ya. Sen diyorsun ya mesela bu büyük araç kiralama firmaları. Bunlar araba satıyor ya. 2 sene her sene satıyorlar abi.
Fonların tamamını bir ikisi hariç, savunma sanayi hariç
Tabii ya
Onun şimdi
buraya alacağız.
şehrin gördüğü karlı oranlarda hemen
Başka bir şey daha.
oluyor abi yani.
veriyor.
Her birimiz vergi ödüyoruz.
Refleksle.
İşte mesela Çanakkale bir araba şey 20, adam 20-25 bin 30 bin araçlar hep satılır.
En zenginimiz de vergi ödüyor, en yoksulumuz da vergi ödüyor. Enflasyon da en haksız, en adaletsiz vergi.
6 ay ya da bir yıl sonra satıyorlar abi.
Çünkü ekmek 1 lirayken
Ve devrinde satıyor ya üstüne satıyor.
Yani onlar bazen motor yangını çıkıyor falan, büyük müşterileri taşıdığı için abi öyle riske girmiyorsun.
ödüyorsunuz vergiyi, KDV ödüyorsunuz. %8'den, %1'den, %10'dan oranınızı ödüyorsunuz.
Garantili arabaya biniyorsun.
Çok kasko abi.
Yok benim araç kiralama
Ekmek 2 lira olduğu zaman yine
Her şey kasko.
Adam riske girmiyor yani. Zararı yok.
onu da yine aynı oranla çarpıyorsunuz. Aynı ekmek ama ödediğin vergiye
Sıfır zarar.
Parası ölmesin diye
göre.
Arabanın yanına gel abi
Aynen aynen, o aracın oraya güncel.
Dolayısıyla en adaletsiz, en haksız vergi enflasyon. Devleti şeffaf yapacağız.
Yok. Boşta.
Devletin geliri gideri bir ulusal vergi konseyi kuracağız.
Turizm işte yani boşta şu an. Yani otelden falan değil.
Burada özel sektörde olacak, yani vergi verenler de olacak, vergiyi denetleyenler de olacak.
Şu 400 tane kopan bile bir yerde.